Evet, merhaba arkadaşlar. Baraj savaş alanı, ampul, şamdan falan filan eşya arayacağız. Hava sıkıntılı. Böyle gidelim. Aa, enerji içeceğim yok. Neyse bir eşek arısı, yaban arısı falan bir tane öldürürsek onlardan alırız. Şundan da alırız ama bunun ölmesi biraz zor. Bir de ispiyoncu. Şerefsiz. Aramızdaki meseleyi başkalarına taşıyor. Sonra eşek arısı da geliyor, bal arısı da. Evet. Dolaşalım buralarda da. O, o ne lan? Yayı kutlular lan bunlar. Aha bir tane var. Tamam. Lan iki taneymiş ya. Daha iflah olmaz o. Peki zındık nerede? Oğlum iki mermi sıktık. Nerelere kaçtın ya? Hello. Okay, okay. No problem. Yine de biz arkamıza bakak da. Acaba nereden geliyor o ya? Mantar. Ver baba. Aa, şuraya girsek mi acaba? Girelim mi ya? Şunu şuraya katak. Hello.
Don't shoot!
Bak. Şöyle zor kaçtım ya. İntihar komandosu anasını satayım. Hemen içeri gidelim de. Manyak mıdır nedir ya? Ben kendisine bir şey yapmadım ha. Hello. Şuradaki ışık ne?
Abilerine kontrola gelmiş. seksen sekiz tane mermimiz var. Şurayı bir önce ayar çekelim. Baretta. Mermi. Şuradaki bir çantayı alalım. Burada ne var? Kırılmış hava filtresi. Yosunu geç. Üzerime Raider anahtarı varmış. Çok iyi oldu. Anahtarım olduğu iyi arkadaşlar. Şuraya pardon. Şuna grip olmuşum, nezlem olmuş. Şunu da alalım. Eşek arıları başımın üstünde vızır vızır öterken yayımızı alalım. Buradan silah çıkma ihtimali var. Baretta. İyi. E var, alsana lan. Şuna bir bakalım. Bidon. Uzun şarjör artı dört. Neye katılır bu? Av tüfekleri cephanesi. Ha, olabilir. Mantarla fazla iş. Şu ne? Basit patlayıcı. Alalım bunu. Plaka. Metala çevrilir mi? Şu. Evet, çevrilir. Buraya plakayı alalım. Plakayı da metala çevirelim. Böyle karımız olur. Sessiz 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 sessiz. Mantarı atalım. Şuna, şuna bir bak. Aha, bunların hepsi lazım. Hepsi lazım. Şunu atalım. Şunu alalım. Sonra şu metala çevirelim. Şunu alalım.
Evet, sonra şunu şuraya katalım. Şunu alalım. Hesap kurdu gibi hissediyorum kendimi. Bu metala çevir kauçuk parçalar. Bu metala çevrilir mi? Çevrilir. Dört tane metal veriyormuş. Versin. Bunu alalım. Evet. Sessiz sessiz de gidelim şöyle. Gelen giden yok gibi duruyor. Şurayı bir tıklayalım. Şunu biraz sessiz kıssan yani ölün ha. Metal ver baba. Patlayıcı ver. Bu su filtresi kapsüle çevriliyor. Bunu atacağımız bir şey. Şunu, şunla işimiz yok. Patlayıcıyı buraya atalım, bunu alalım. Güzel bir alışveriş oldu. Şimdi son zulamızı da patlatalım. Hadi tetikte de olalım bu arada. Bunu hadi oğlum birini al la. Metala çeviririz. Bunu almadı. Bunu niye almıyor abi? Orta silah parçası bu. Paslı aletler. Neye atacağız şimdi biz? Şu. Metal yay. Yay, metal yay. Metal parçası. Şu ne? Kimyasal patlayıcı dokuz tane. Buna ne oluyor? Hesap yapıyorum arkadaşlar. Bir dakika. Bir dakika dur. Şimdi hesabımızda şunu, şunu altmış sekiz lira oluyor. Ve bunu katarsak altmış yedi lira olmaz. Bu da olmaz. Para da pahalıymış bu arada. altmış altı bu da olmaz. Oğlum nereye katacağım ben bunu? Şu kauçuk parçalar. Şu kapsül. Tamam mı? Metal parçalar. Ayıralım mı? Ayıralım arkadaşlar. Metala ayıralım. Sonra alalım. Evet. Şimdi gideceğimiz yer belli. Haydi. Koş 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 koş. Yüküm ağır yolum uzun. Bulutlarda kaybolmuşum diyerek fazla açık alanda durmasak iyi olacak. yirmi dakikam var. yirmi dakikam var. Şöyle bir durak bakayım. Raider geçidi, apartmanlar. Şuradan başlayalım.
Let's move to that location.
Turboyu da vurduk mu kalçaya? Evet. Hello.
Okay.
Raider. Ne alacağız arkadaşlar biz buradan? Ördekle şamandıra bulmamız lazım. Herhangi bir ses yok.
Hey, don't shoot!
Buraya biri gelmiş. Hello. Burada bir şeyler yaşanmış. Metal parçası. Arç mı? Arç hiç gerek yok. Burayı niye açmamış bu? Hello. Hello, hello. Merhabanın yerine hello aldı. Acaba buradaki adam da mı ondan aramaya gelmiş? Olabilir. Mıknatıs. Bakalım. Metal parçası. Bu da metala çevrildi. İyi. Ses ne lan? Adamı deli etmeyin lan. Ya bura aranmış ama tam da güvenemiyorum. Adam fazla bir şey de aramamış gibi duruyor bak. Şuraya bir bakalım. Bir ördek bir de şamandıra bulsak patlayıcı kimyasala dönüşüyor. Bu da metala dönüşebilir mi? Bu da mı kimyasal? Evet. Bir ses falan almadım. Şuraya bir gidelim. Buraya birinin gelip gelmedi belli olur zaten. Hello.
Mıknatıs, yay. Bunlar iyi para ediyor ama. Yok ya, o kadar da değil. İşe yarıyor yani, böyle söyleyeyim. Hey. Dostum. Bir kimse var mı? Niye? Gelmemiş mi acaba? Gelmiş. Ya ne aptal adamsınız arkadaşım ya. Yetmiyor ki loot. Hayret bir şey ya. Ha. Değerli eşyalar, kumaşlar. Şu para ediyor mesela şu. Böylesi iki bin lira var. Şimdi altmış dokuz liramız vardı. Şöyle edersek. Şöyle atarsak yetmiş bak para etti. Kimyasallar. Neyle değiştirebiliriz ki biz bunu? Hiçbir şeyle değiştiremeyiz. Şimdi o zaman ben çıkayım ya. Ee, orada biri var. Evet. Gitti mi? Giderse gitsin. Hello, hello. Raider.
Hey, don't shoot!
Okay. Niye ses yapmıyor o ya? Bak arkadaş ses yapmayın yine tehlike. Şu eve mi girsek? Hello.
All right!
Evet. Şurası çıkış mı? Ya buraya da mı geldiniz ya? Ya arkadaş. Vallahi billahi acayipsiniz ya. Biz ne yapacağız ki burada? Ses mi geliyor? Bir dakikaya yetişirim. Yok. Abi çevre sesinden. Aha. Dur ben de geleyim lan. Dur ben de geleyim. Dur. Hello.
Don't shoot!
Raider.
Hey, don't shoot!
Hello.
Okay. Don't shoot!
Okay. Hello.
Nice, nice.
<laughs> Thank you. Evet arkadaşlar. Böylelikle baraj yolunda bahçe bahçelerinde dolaşmanın da sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.